Müminler, el imanu nisfan'ı deyip geçecektim. Size bugün şükürden bahsedecektim. Sabırda kaldık. Sabırda güzel şey. Yani iyi bir yerde kaldık gene iyi bir çizgide kaldık. Gene mukaddimede kaldık. Bizim Hafız Hayrettin'in kulakları çınlasın. Zaten hocam diyor şimdiye kadar mevzuya hiç girmedik diyor. Ömür hep mukaddimeyle geçti. Ama gelecek ders inşallah mevzuya gireceğiz. Şükür mevzunu şöyle güzelce bir işleyeceğiz. Muhterem Müslümanlar, şükür için Cenab-ı Hakk'ın geçen derste okuduğum ayeti ve dersimin girizgahı olan serlevhasını tezyin eden ayet-i celileye tekrar mana veriyorum. Allah kasem ederek lamu tekit ve nunu müşeddede ile böyle buyuruyor. La in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Ey kullarım, verdiğim nimetlere, insanlık nimetine, afiyet nimetine, sıhhat nimetine, vatan nimetine, sancak nimetine, bayrak nimetine, evlat nimetine, aile nimetine, mal ve servet nimetine, maddileri evvela sayıyorum. Sonra Kur'an nimetine, iman nimetine, İslam nimetine, Hazreti Muhammed'e ümmet olma nimetine ve hakeza ve hakeza. Bunlara eğer şükreder de insanca, mümince, Müslümanca mukabele ederseniz le ezidennekum, zatıma kasem ederim ki her gün nimetinizi artıracağım.